İber Yarımadası'nda yaşayan Vizigotların en büyük hayali kendilerine ait bir devlet kurmaktı. Onlar bu uğurda kimi zaman Batı Roma'ya kafa tuttular. Kimi zaman da hayallerini erteleyip doğru zamanın gelmesini beklemek zorunda kaldılar. Ve Batı Roma İmparatorluğu'nun yıkılmasıyla hedeflerine ulaştılar. Artık Vizigotlar, Roma'nın yıkıntılarının üzerine kurulan en büyük devlete sahiptiler.
yedinci yüzyıla gelindiğinde ise Vizigotlar atalarının bu mirasını paylaşma mücadelesine giriştiler. Ülke ortak bir krala hizmet eden elit aileler tarafından yönetiliyordu. Ve bu aileler güç elde etmek için sürekli kendi aralarında çatışıyordu.
Vizigot Kralı Wittiza, diğer ailelerin liderlik haklarını ellerinden almak istiyordu. Fikir ayrılığına düştüğü birçok soyluyu ona karşı geldikleri için idam ettirmişti. Wittiza kendi soyunu tahta kalıcı olarak yerleştirmenin peşindeydi. Baetica Dükü Roderick, güçlü bir siyasetçi olarak buna izin veremezdi. Roderick, Kral Wittiza'yı öldürdü ve kendini yeni kral ilan etti. Yakın dostluk kurduğu güney soyluları bunu kabul etseler de, kuzeyden isyan sesleri geliyordu.
Kuzeyden yükselen isyan ateşinin içinden yeni bir kral doğdu. Vittiza'nın oğlu Akila, babasını öldüren birinin krallığını tabii ki tanımadı ve müttefikleriyle birlikte Roderic'e savaş açtı.
Akila, İberya Yarımadası'nın kuzeyinde küçük bir bölgeye, Roderick ise yarımadanın geri kalan tüm kısmına hakim olan taraftı.
Roderik'in iddiasının daha güçlü olduğu kabul edilse de bazı tarihi kayıtlar bunun aksini öne sürüyor. İki Vizigot kralı da Vittiza öldüğünde kendi paralarını bastırmakta gecikmemişlerdi. Ve o zamanlardan günümüze kalan altın paraların çoğu Akila tarafından basılmıştı. Yani Akila da en az Roderick kadar nüfuza sahipti diyebiliriz.